Aha, sanırım biri beni korkutmak için buraya bir şaka muzu yerleştirmiş. Ben yemem bu numaraları. Bakayım. Patlayacak birazdan bu. Patla, patla. Bakayım. Galiba bu bir şaka muzu değil.
Vay Mümtaz abi, <laughs> evin de bayağı büyükmüş. Kaç odalı?
3+1.
Oy.
Beğendin mi?
Ya niye kızdı ki bu şimdi? Hayırlı olsun diyecektim.
Bekleyin beni balıkçıklar. Geliyorum.
Uy anam, ıslakmış burası.
Sevgili izleyiciler, birazdan 3 numaralı yüzücü ilk dalışını gerçekleştirecek.
Uy kim, ben mi? Uy, ben yüzme bilmiyorum ki anam. Ay, uy, az kalsın düşüyordum ha, iyi kurtardım. Uy anam, uy, uy, lan ne oluyor? Lan lan ben yüzme bilmiyorum ki, kurtarın beni, imdat kurtarın beni, uy, uy, kurtarın. Uy.
Oo, kolay gelsin sahip. Ne yiyorsun bakayım şuna ya?
Ay, çek elini minnoş.
Oy anam, çok lezzetli.
Ver bakayım şunu.
Ya yok artık, ne cimri kadınsın ya.
Gözlerimdeki öfkeyi gör savaşçı.
Oğlum uyuyorum ben ya.
Al o zaman.
Oy ne oluyor ya?
Hey kedi, hepsini yeme ha.
Oğlum bir sakin ol, sakin.
Bak ben doymadım ona göre ha, bitirme sakın.
Lan önce bir gözünü doyur.
Genellikle kediler rakiplerine çok sessiz yaklaşırlar.
Oy anam! Lan ödümü patlattın eşek herif. Gel buraya bakayım, şimdi sopayı yiyeceksin.
Oy. Seni anneme söyleyeceğim. Kanka dur, yardım edeyim sana.
Oğlum ne yapıyorsun? Oy anam. Minnoş indir kardeşini oradan, kıracak bir şeyleri. Eyvah öyle değil, öyle değil.
Hey Bobby, şu kuyruğunu sallamayı bir keser misin? Uy, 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 Bobby, Bobby, şu kuyruğunu sallamayı bir...
Aa pardon. O kim ya? Allah Allah. Bu da ne? Ben yavaş yavaş kaçayım en iyisi.
Ben Ulu Kediyim.
Oy.
Gel bakalım Tarçın Efendi.
Adımı da biliyor. Aslında ben sizi tam olarak şey yapamadığım için, çıkartamadığım için yani efendim ben bakayım. Lan sahip sen miydin ya?
Arkadaşlar size harika bir haberim var. Konuşan kedilerin oyunu çıktı. Tabletinizden ya da cep telefonlarından oynayabileceğiniz Konuşan Kediler eşleştirme oyununa bayılacaksınız. Devam et sahip. Ormanda yolunu kaybeden yaramaz kedi tırmığı annesine ulaştırmak için bütün bölümleri geçmeniz gerekiyor.
Oho harika.
Videomuzun açıklamalar bölümünü tıklayın ve bu harika oyunu hemen indirin. Bakalım tırmığı ilk önce kim evine ulaştıracak? Haydi acele edin. Konuşan Kediler eşleştirme oyunu Play Store'da.
Hadi acele et, acele et.
Şöyle kenara çekil kardeşim. Az önce örümcek adam izledim. Kendimi çok iyi hissediyorum. Uhu, harika. Tırmanabiliyorum.
Ben de yapmak istiyorum. Ben de örümcek adamı izleyeceğim.
Örümcek adam ağ atabiliyor. Biraz çalışırsam onu da yapabilirim. <laughs> Çok güzel. Harika.
Ben de, ben de. Gel bakalım bızdık, seveyim seni biraz.
Ha iyi, sev bari, birazcık sev bari. İyi olur. Elin niye orada duruyor, sevsene. Sevecek misin, sevmeyecek misin sahip? Yine kafayı üşüttün herhalde.
Ha gel buraya, gel gel, erkek sen gel.
Paşa!
Uy.
Yine kendinle mi kavga ediyorsun?
Yo, ben şey yapıyordum, şu karşıdaki kediye bakıyordum sadece. Kendinle mi? Bu ben miyim? Yok canım, ben olamam. Şüphelerim var. Gel buraya kedi. Gel buraya. Çok gıcık bir kedi bu ama ben değilim herhalde ya. Bakayım. Oğlum kedi seni çok seviyorum ya.
Oy.
Lan çıkar beni buradan. Her tarafımı yaladın.
Oy. Oh.
Duman çabuk buraya gel oğlum.
Geldim sahip geldim, dur patlama ya. <laughs> Dur bakalım 1 2 1 2 1 2 hoppa. <laughs>
Oy anam bu ne? Cennet cennet. Of kokulara bak kokulara. Şunun kapağını bir açabilsem. Biraz zor oluyor. Oy ayağım ayağım. Oy anam lan düşüyordum. Of of of. Oy.
Şevket ne yapıyorsun? O tıkırtılar nereden geliyor?
Yok bir şey sahip. Geldim küçük dolap. Of etlere bak etlere.
Hayırdır Şevket, kolay gelsin.
Uy. Sahip dolaba bir fare kaçmış, onu çıkarmaya çalışıyorum. Gel buraya fare.
Hey köpek. Hey köpek sana diyorum. Hey, çekilsene. Hey, ayağını da çek şuradan. Her tarafı kaplamışsın.
Ne?
Ben yatacağım burada. Benim yerim burası köpek. Neyse yatmaktan vazgeçtim. Hadi oyun oynayalım. Oyun oynayalım.
Miyav, sahip mama var mı acaba? Oy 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 oy. Ne gülüyorsun ya? Vermezsen verme, Allah Allah.
Babası çabuk gel. Yine ağaçta kaldı bu şapşal kedi.
Ne ağaçta kalması ya, ben kendim çıktım buraya. Hop.
Boncuk yemin ediyorum tam bir şapşalsın. Siz de gördünüz mü şunun yaptığını? Çek çek. Kediyi çek.
İmdat! Sahip şu tahtayı getir, kaldım ben burada.
Oy. Oy. Neredeyim ben? Kim getirdi beni buraya? Saat kaç? Hangi yıldayız?
Uy.
Günaydın babiş.
Lan tövbe tövbe. Oğlum.
Efendim babiş.
Günaydın.
Balıkçı. Allah Allah, bugün de hiç müşteri yok.
Ya aslında ben varım ama ben pek müşteri sayılmam. Tadına bakıyorum sadece.
Hey kedi, sana diyorum. Kedi bak lan, konuşsana. Konuşmuyorsun işte, gördün mü bak. Bak öbürü de bakıyor öyle tip tip. Of, ben bir köpek olarak bu durumdan çok şikayetçiyim. Konuşan kedilermiş. Ha güleyim bari, yaşasın köpekler. Niye konuşmadın?
Sinir etmek için. <laughs>
Vay sahip, brokoli yapmışsın. Gel buraya. Gel diyorum. Bir tadına bakayım lütfen lütfen. Lütfen lütfen. Harika. Hem lezzetli hem vitaminli. Başka var mı? Bakayım, aç elini. Oy. Anam. Oy anam.
Açıl susam açıl. Buradan geçelim. Uy. Uy. Ne oluyor ya? Anam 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 anam. Oy lan.
Hey minnoş, günaydın. Oğlum ayağına ne oldu ya?
Ha, ne? Ayak mı? Ha, tutulmuş biraz. Yemekte ne var acaba? Karnım da çok acıktı.
Minnoş indirsene ayağını oğlum. Ne zamana kadar öyle duracaksın?
Biliyorsun sahip, ben tembel bir kediyim. Akşama kadar böyle durabilirim. Ya da güzel bir yemek yiyene kadar.
Of minnoş of, tamam yapıyorum yemeği. Her gün yeni bir şey çıkartıyorsun.
Sahip biraz hızlı olursan iyi olur.
Biz kediler yıkanmayı pek sevmeyiz. Böyle kendimizi yalayarak falan temizlenebiliriz biz. Oy, imdat sahip çıkar beni çabuk. Oy, ıslanmaktan nefret ediyorum.
Ya şu arkamda sallanıp duran uzun siyah şey beni gıcık etmeye başladı. Gel buraya diyorum. Gel buraya, gel buraya seni yaramaz uzun siyah şey. Ay ay ay, ısırınca acıyor. Oy.
Oy.
Minnoş evde mi?
Evde yokuz biz. Şimdi sana göstereceğim.
Oy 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 oy. Lan oğlum yapma öyle ya. Oy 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 oy. Kafam kafam. Ay. Şimdi görürsün sen.
Çek şu kafanı ya. Allah Allah.
Oğlum ayağın kokuyor senin ya, öf.
Ne? Bence o koku senden geliyor.
Ya nasıl benden geliyor baksana, öf. Sahip çağırıyor herhalde.
Ne?
Kandırdım.
Uy, uy, uy. Çek şu poponu. Uy, uy, hile yapıyorsun diyorum.
Hile falan yapmıyorum.
Yapıyorsun.
Ama seni tırmık manyağı yapacağım kesin.
Uy, uy. Öyle mi bakalım ne kadar hızlı koşuyorsun. Gel bakalım hop.
Yapma şunu.
Hoppa, sen seversin böyle şeyleri.
Ya yapma diyorum Selami, dikkatim dağılıyor ya, Allah Allah. Oy anam oy. Hadi oğlum paşa, kurtar bizi şu sinekten.
Uy, çalışıyorum çalışıyorum sahip. Yakaladım yakaladım. Kaçtı yine. Kaldır beni, kaldır kaldır. Kaldırsana. İşte burada, işte gel buraya.
Tamam kaldırıyorum. Orada orada paşa, işte orada.
Şimdi yaktım çıranı sinek. Uy, nereye kayboldun? Aa, yakaladım yakaladım ya.
Ya paşa aferin oğlum.
Ya işte burada. Acaba yakaladım mı?
Yakaladın mı?
Bilmiyorum. Bakayım.
Ay el alemin kedisi fare yakalar, bizimki sinek yakalıyor ya.
Hop aha.
Oy anam ne oluyor? Oy lan lan kim çalıyor? Oy Allah Allah. Ay ay nereye gitti? Oy ay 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 ödüm patladı. Arkadaşlar size harika bir haberim var. Konuşan kedilerin oyunu çıktı. Tabletinizden ya da cep telefonlarından oynayabileceğiniz Konuşan Kediler eşleştirme oyununa bayılacaksınız. Devam et sahip. Ormanda yolunu kaybeden yaramaz kedi tırmığı annesine ulaştırmak için bütün bölümleri geçmeniz gerekiyor.
Oho, harika.
Videomuzun açıklamalar bölümünü tıklayın ve bu harika oyunu hemen indirin. Bakalım tırmığı ilk önce kim evine ulaştıracak? Haydi acele edin. Konuşan Kediler eşleştirme oyunu Play Store'da.
Hadi acele et, acele et.